Maydanoz ve dereotunuzu doğru suladığınızdan emin misiniz? Yoksa sadece sulama kabından su döküp gür bir hasat mı bekliyorsunuz? Ya size o sararmış yaprakların, cılız büyümenin ve hatta zararlıların istilasının sebebinin bizzat sulama yönteminiz olabileceğini söylesem? Durun ve bu videoyu sonuna kadar izlemeden yeşilliklerinizi sakın sulamayın. Bugün sıradan görünen fidelerinizi yemyeşil, gür bir ormana dönüştürecek 3 önemli sırrı açıklıyoruz. Ve emin olun, mesele sadece suyun miktarı değil. Hadi dürüst olalım. Hepimiz sofralık sulu ve mis kokulu yeşillikler yerine cılız, cansız ve çabuk tohuma kaçan dallarla karşılaştık. Tanıdık bir manzara, öyle değil mi? Bunun sebebi genellikle çoğu kişinin farkında bile olmadığı ince detaylarda yatar. Öyleyse en baştan başlayalım. Doğru sulama. Yeşilliklerin çok suya ihtiyacı olduğunu düşünmeye alışkınız. Bu mantıklı görünebilir ama hasadı mahveden asıl hata işte tam burada gizli. Mesele ne kadar suladığınız değil, bunu nasıl yaptığınızda. Tek bir yanlış alışkanlık hastalıklar için ideal ortamı kendiniz yaratmanıza sebep olur. Ve bu alışkanlık neredeyse herkeste var. İşte o alışkanlık, üstten, yaprakların üzerinden sulamak. Reklamlarda sıkça gösterilen yağmurlama yöntemi. İşte en büyük hata bu. Özellikle akşam saatlerinde yapılan bu sulama çok zararlı. Düşünün, yaprakların üzerinde su damlaları bütün gece kalıyor. Gecenin serinliği bu damlaların buharlaşmasına izin vermiyor. Bu durum mantarlar, en başta da külleme, mildiyo için ideal bir sera ortamı yaratıyor. Bu beyaz tabaka bitkilerinizi hızla yok eder. Doğru yöntem sadece bir tane, sadece köke sulama. Sulama kabının ucunu bitkilerin dibindeki toprağa doğru yönlendirin. Böylece su köklere ulaşacak, yapraklar ise kuru ve sağlıklı kalacak. Bunun için en iyi zaman sabahtır. Gün içinde toprağın üst tabakası kurumaya vakit bulur ve çürüme riski en aza iner. Akşam sulama yapmak ise risktir. Unutmayın, sabah ve kökten suluyoruz. Bu basit kural yeşilliklerinizin sağlığının temelidir. Şimdi de o çok sevdiğiniz körpe yeşilliklere bayılan istenmeyen misafirlerimizden konuşalım. Tabii ki konumuz zararlılar. Özellikle de yaprak bitleri. Bu minik böcekler gürbüz yeşilliklerinizi birkaç günde yapış yapış ve solgun bir hale getirebilirler. Ama şunu anlamak çok önemli. Zararlılar tesadüfen ortaya çıkmazlar. Bitkilerinizle ilgili bir şeylerin yolunda gitmediğinin bir işaretidir bu. Sağlıklı ve güçlü bir bitki kendini savunabilir. Ama zayıf, narin olanlar kolay av olurlar. Ve bu zayıflığın nedeni çoğu zaman az önce bahsettiğimiz yanlış sulamadır. Aşırı nem ve hastalıklar dereotu ve maydanozun bağışıklık sistemini zayıflatır.
Bitkiler solgunlaşır, öz suları yaprak bitleri için daha ulaşılabilir ve çekici hale gelir. Yaprak bitinin yanı sıra yeşilliklerinize havuç sineği, kalkan böcekleri ve hatta tırtıllar da dadanabilir. Onlar da en zayıf olanları seçerler. Bu yüzden mücadele sadece böceklerle değil, onların ortaya çıkış nedenleriyle de yapılmalıdır. Bitkiyi güçlendirerek zararlılar için lezzetsiz ve çekici olmayan bir hale getirirsiniz. Hemen kimyasallara sarılmak yerine önce yeşilliklerimizi nasıl güçlü yapabileceğimize odaklanalım. Ve bu bizi sıradaki önemli konuya getiriyor. Son olarak bitkilerin beslenmesi. Birçok bahçıvan yeşilliklerin maydanoz, dereotu ve özel bir beslenmeye ihtiyacı olmadığını düşünür. Hani derler ya, ne lazımsa orada kendi kendine büyür gider. Bu büyük bir yanılgıdır. Maydanoz ve dereotunun gür ve aromatik olması için topraktan bol miktarda besin maddesi, özellikle de azot çekerler. Toprak fakir ise veya aynı yere her yıl ekim yapıyorsanız besin elementleri hızla tükenir. Sonuç olarak ince, solgun saplar elde edersiniz. Bu saplar hızla sararır ve tohuma kaçar. Bitkinin yeşil kütle oluşturmak için yeterli gücü kalmaz. Peki ne ile beslemeli? Ancak burada da dikkat edilmesi gereken noktalar var. Taze gübre veya mineral gübrelerin aşırı kullanımı eksikliğinden bile daha kötü olabilir. Böyle beslenen yeşillikler nitrat biriktirir, sulanır ve o eşsiz aromasını kaybeder. Hatta sağlığa zararlı bile olabilir. Doğru besleme hafif, dengeli ve düzenli olmalıdır. Bitkilere büyüme için bir itici güç vermeli ama onları aşırı beslememeliyiz. Hem gür hem de faydalı yeşillikler elde etmek için altın ortayı bulmalıyız. Ve işte bu basit ama dahiyane çözüm gerçekten de var. Büyük olasılıkla evdeki ecza dolabınızda bile bulunuyor. Ve şimdi işte zirveye ulaştık. Her şeyi değiştirecek en önemli sırlar geliyor. Birinci ve en önemli sır, dereotu ve maydanozunuzu asla yukarıdan, yapraklarının üzerinden sulamayın. Özellikle akşamları. Yeşil yaprakların üzerinde bütün gece kalan nem, külleme ve diğer mantar hastalıkları için doğrudan bir davetiyedir. Sulamayı mutlaka kök kısmına yapın, en ideali de sabah erken saatlerde toprak kurumaya vakit bulabilsin. İkinci sır, en iyi yardımcınız sadece su değil, akıllı bir çözelti. 10 ila 14 günde bir normal sulama yerine şöyle bir karışım kullanın. 10 litre suya bir yemek kaşığı amonyak ekleyin. Evet, bildiğimiz eczane amonyakı. Bu hem yeşilliklere canlı bir renk katacak hafif bir azot takviyesi, hem de yaprak bitini uzak tutan harika bir böcek kovucu.
Kokusu hızla uçar gider ama faydası kalır. Bitkileriniz daha güçlü olur ve zararlılar için daha az çekici hale gelir. Ve sizi şaşırtacak üçüncü sır. Yeşilliklerinizin gür olması ve sırıklaşmaması için onları doğru şekilde kesmelisiniz. Tek tek dalları çekip koparmayın. Dikkatlice dıştaki en büyük yaprakları kesin, merkezdeki büyüme noktasını dokunmadan bırakarak. Böylece bitkiniz sürekli yeni filizler verecek ve yukarı doğru değil, yana doğru büyüyecektir. Bu basit yöntem hasat sürenizi birkaç hafta uzatacaktır. İşte bu kadar. 3 basit kural: kökten sulama, akıllı besleme, koruma ve doğru kesim. Hiçbir şey karmaşık değil ama sonuç sizi hayran bırakacak. Yeşillikleriniz sadece büyümekle kalmayacak, sağlıkla ve mis gibi kokusuyla adeta coşacak. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve yeni bahçe sırlarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde. Gür dereotu ve maydanoz yetiştirmek için sizin hangi sırlarınız var? Ya da belki benim bahsetmediğim sorunlarla mı karşılaştınız? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Gelin hep birlikte en iyi hasatı yetiştirmek için birbirimize yardım edelim.